Efendim, merhaba, Berlin'e hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz ben eğitim videoları çekiyorum. Onun altına bir sürü soru geliyor. Fark ettim ki o soruların çoğu aynı soru. Hep dönüp dolaşıp aynı soruları cevaplıyorum. İyisi mi dedim bunlarla ilgili video hazırlayayım da tekrar tekrar cevaplamam gerekmesin. İnsanların da ellerinin altında bir kaynak olsun. 7 videoluk bir seriye başladım. Geçtiğimiz hafta birinci videoyu çektik. Birinci videonun konusu şartlı kabuldü. Eğer izlemeyeniniz varsa, izleyeyim diyeniniz varsa hemen şuradan linki gönderiyorum. Bu bir. Şimdi geldik ikinci videoya. İkinci videoda başlığı zaten okudunuz. O zaman buyurun. Daha fazla üşütmeyeyim ben sizi. Hava soğuk. Hadi gelin masama geçelim. Hoş geldiniz. Şimdi bugün başlıktan da gördüğünüz gibi dil konusunu konuşacağız. Dil ile ilgili 3 ana soru var. Onları anlatacağım. Ama böyle kuru kuru olmaz. Hemen bir kahve alıyorum kendime, geliyorum. Birazdan buradayım. O kim ya? Alo. Girdin çıktın mı sınava? Nasıl geçti? Süper. Geçerim diyorsun. Hadi bakalım. <laughs> Güzel güzel. Aferin. Tamam. Uşak Üniversitesi'nden Erasmus'a gelen bir arkadaşım şu an telefon ediyor bana. Diyor ki sınavı vardı bugün. Geçmiş, onun güzel haberini veriyor. <laughs> Evet, şu anda videodasın. Yok, seni örnek göstereceğim onlara. Senin nasıl böyle yarım yarım İngilizceyle gelip buralarda böyle tırnaklarınla kazıya kazıya Almanca paralayarak sevgili yaptığını onlara anlatacağım. Bay bay, hoşça kal. Görüşürüz. Şimdi bu arayan arkadaşım Uşak Üniversitesi'nde okuyor. Uşak'ta bir üniversite olduğunu bile bilmiyordum. Uşaklılar alınmasın. Gerçi Gümüşhane'de bile var. Neyse. Ben baba tarafından Gümüşhaneliyim de orada da bir böyle bir... Neyse. Bu kız yani yarım yamalak İngilizce ile Erasmus kazandı. Geldi, Erasmus yapıyor şimdi burada Almanya'da. Bugün sınavı vardı. Çok endişeliydi. Neyse, girmiş geçmiş bir şeyler yazmış. Yani hocalar böyle kötü ifade etmişsin kendini diye not kırmazlar. Biliyor mu bilmiyor mu? Bir fikri var mı yok mu ona bakar şey yaparlar. Neyse dur ben kahvemi alıp geliyorum. Hemen devam ediyoruz. Telefon girdi araya.
Biraz da süt ekleyelim mi? Bu aralar niyeyse acı kahveden sütlü kahveye döndüm yavaş yavaş. Ha şimdi ne diyorduk? Gelen sorular şöyle başlıyor. Abi yabancı dil bilmiyorum ya da yarım biliyorum. Başvursam kabul alır mıyım? Sertifikam falan zaten yok. Bodoslama giriyorum. Risk almış olursunuz. Ben böyle bir şeyi onaylayamam. Bunun arka planında yatan şey şu, onu tahmin edebiliyorum. Hele bir kabul alayım, hele bir kabul edeceklerini söylesinler. Ondan sonra ben işte var gücümle dil öğrenmeye girişirim diye düşünüyorsunuz. Bu soruyu soranlar öyle düşünüyorlar. Ama bu bir risk. Sadece dili bilmediğiniz için ya da yarım bildiğiniz için ya da sertifikanız olmadığı için üniversiteyi, master programını kaçırabilirsiniz. Geri çevrilebilirsiniz. O yüzden dille işi halledip sertifikayı alıp cebe koymak en garantisi. Bu noktada ben kendimden örnek veriyorum. Ben Bilkent Üniversitesi'nden mezun oldum. %100 İngilizce. İyi de öğrettiler orada bize ama mezun olduktan sonra sertifika falan yok elimde. Henüz sınava girmemiştim ve başvuru yaptım. Bir riskli, aldım bu riski. Elimde sertifika yoktu ama bak şey diyorum, dil bilmiyorum demiyorum. Dili biliyordum ama sınava girmemiştim. Sınav sonucu yoktu elimde. Dil sınav sonucu. IELTS, TOEFL falan. Bunu bildiğim halde başvurdum ve kabul geldi. Kabul mektubunun altında da kayda gelirken dil belgenizi de getirin diye yazmışlardı. Ha şunu söylemedim. Ben nasıl başvurdum dil belgesi olmadan, eksik belgeyle mi? Gibi başvuru dokümanlarımın içerisine bir tane dilekçe yazdım. Sayın yetkili, dil belgesiyle ilgili olarak şu an bir belge gönderemiyorum çünkü sınava girdim fakat sonucu henüz tarafıma ulaşmadı diye yazdım. Bu bir beyaz yalandı ama dili biliyordum. Sadece sınav sonucum yoktu. Başvurdum. Mart ayında kabul geldi. Ben Mayıs ayında kursa yazıldım. IELTS kursuna, bilenleri aldıkları bir aylık bir kurs var. Neyse bu detayın detayı. Böyle bir riske girdim. Kabul aldım. Ondan sonra da gittim hemen sınava hazırlandım. Sınava girdim. Notumu aldım. Ekim ayında Almanya'ya gelmiştim. Ama yine söylüyorum, bu bir risk. Ben bunu ya siz dil bilmeseniz de başvurun, nasıl olsa bir şekilde hallolur. Ya da bazıları şu şekilde soruyor. Ya ben kabul geldikten sonra bir sene ertelesem beni kabul eden okulu, o sırada gidip dili öğrensem gelsem olur mu? O da büyük bir risk. Yani kabul etmeyebilirler. Böyle bir şeyi yapın diyemem. Bir laf vardır bizim kültürümüzde, hani eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürmek diye. Amacım o değil. Ama bazıları soruyorlar. Sizin de aklınıza gelmiş olabilir. Bunlar risk. Bunlara girmemek lazım. Neyse. Bir diğer soru. Bir başka gelen sınav sonucu. Kötü mü gözüküyorum böyle? Çok mu dağınık gözüküyorum? Mikrofonumu şey olmasın diye fermuarı açtım böyle. Bir diğer soru. Abi ben lisansı İngilizce okudum ama sınav sonucum yok. Sınava girmek mecburiyetinde miyim? Sınav sitesinden kaçıyor. Yani büyük ihtimalle evet.
Ya girsen iyi olur, kafan rahat olur. Niye? Evet, bazı okullar var. Bak hemen şuradan şey gelsin. Adım adım Almanya'ya master başvurusu. Onun 8. dakikasını seyredin. Orada dil gereksinimleriyle ilgili bir kısım var. Orada anlatıyorum. Başvuracağınız bölümün dil koşullarını nerede bulabilirsiniz diye. Lisansı %100 İngilizce okusan dahi bir sınava girip belge almanı öneririm. Bazı okullar, ha şunu söylüyordum. Bazı okullar şey diyor. Eğer lisansı %100 İngilizce aldıysanız bunu kabul ederiz, bunu belgelerseniz diyor. Bazı okullar diyor ki İngilizceyi resmi dil sayan ülkelerden mezun olmuş kişileri dil sınavından muaf tutarız diyor. Bir takım Afrika ülkeleri var. İngilizce resmi dil. Diyelim Kanada'dan bir öğrenci başvuracak, Almanya'ya gelecek. İngilizce olan bir master programına yazılacak. O zaman bundan istemiyorlar çünkü resmi dil gibi. Bir takım böyle muafiyet sağlayan okullar var ama şu da var. Diyelim ben şahsen mesela 6 okula falan başvurdum master başvuru döneminde. Diyelim başvuracağın okulların belirledin, tamam mı? DAAD'nin sitesinden girdin, aramanı yaptın, çıktı karşına, örnek veriyorum 60 tane program. Bu 60 programı eledin, sana uygun, kafana uygun olan 6 tane eledin. 3 tanesi muafiyet veriyor, 3 tanesi dil belgesi isterim diyor. Kafadan sırf dil belgen olmadığı için 3 taneyi elemiş olacaksın. Belki de o istediğin okul o 3'ü içerisinde. O yüzden abicim benim tavsiyem şu dil sınavına gir. Dili biliyorsan dil sınavına gir. Al koy cebine, kafan rahat etsin yani. Bir başka soru, yabancı dil bilmiyorum. Dil öğrenip sonra master'a başlamak üzere Almanya'ya gelebilir miyim? Hayır. Yani imkansıza yakın bu. Çünkü Almanya İngilizce hazırlık programı sunmuyor ve bunun aksini iddia eden de umut tacirliği yapıyordur diyorum ve geçiyorum. Ben öyle yaparsın kardeşim, sen de yaparsın. Tabii yap, başvur, olsun, gel, gelirsin, yaparsın, hallederiz. Öyle şeyler rüyada görmemek lazım yani. Şimdi bir de son olarak şu soru çok geliyor bana. Abi İngilizce zaten az biliyorum. Almanca hiç bilmiyorum. Acaba İngilizce yerine Almanya'ya gelmek istiyorum. Acaba sıfırdan Almanca mı öğrensem? Doğal olarak insanlarda şöyle bir algı oluyor. Almanya'ya gidiyorum, Almanca öğrenmem lazım gibi bir algı oluyor. Yüksek lisans için bu geçerli değil. Almanya'da yüksek lisanslarda İngilizce programlar çok daha fazla. Lisans programlarında Almanya'da neredeyse hiç İngilizce program yok. Çok çok az var. Yüzde diyebilirim ki 95'i lisans seviyesinde Almanca. Ama yüksek lisansa geçtiğin zaman aynı oranda %95'i belki daha fazlası İngilizce. Bak birkaç örnek yapalım şimdi. DAAD'ye girdik. Tamam mı? İngilizceye geçiyorum şuradan. Study Research in Germany. Oradan aşağıda International Programs'a geliyorum.
Ne arayalım? Benim bölümümden başlayalım. İletişim. Medya yazalım. Tamam, Media Studies çıktı bir şeyler. Direkt medyayı seçiyorum. Kurs tipi yüksek lisans, master degree. Dil, görüyor musun? Almanca bir tane, İngilizce 99 tane. Sadece bunu gösterecektim. Ne diyelim? Siyaset bilimi. Political Science. Master degree seçili. Dil. 6 tane Almanca varmış. 859 tane İngilizce varmış. Ne diyelim başka? Mühendislik. Engineering. Engineering in general diyelim. Genel mühendislik. Yüksek lisans seçili zaten. Almanca 12 tane, İngilizce 615 tane. Daha bakalım mı? Management. İngilizce, Almanca sadece bir tane varmış. Başka ne bölüm var? Psikoloji. İngilizce olarak sadece İngilizce bölümler var. Master programları. Yani özetle İngilizce program bulmak yüksek lisans için çok daha kolay. Öğrenci olarak geçiş istiyorsanız, Almanya'ya öğrenci olarak gelmek istiyorsanız İngilizce. Sizin diliniz İngilizce. Ha, geldikten sonra Almancayı öğrenmeniz işinizi çok daha kolaylaştıracak. İş bulmak için ya da ne bileyim sosyalleşmek için, buraya entegre olmak için, ama esas dil İngilizce. Yani kampüs içindeki dil İngilizce. Ve kurumsal büyük firmalarda da, benim çalıştığım firmada da kurum içi iletişim hep İngilizce. Şimdi burada bir araya girmem lazım. Ben bu videoları çekmeye başladığım ilk günden beri size diyordum ki DAAD'nin sitesine girin, orada International Programs kısmına tıklayın, çıkan arama motorunda aramanızı yapın, sonuçları görün. Fakat gördüm ki DAAD'nin sitesinde iki farklı arama motoru var. Bir de International Programs'ın hemen yanında Degree Programs in Germany diye bir sayfa var. O sayfadan da farklı bir arama motoru geliyor ve ikisinin getirdiği sonuçlar birbirinden farklı. Özellikle program dil sayısı açısından. International Programs'a baktığın zaman çok daha fazla İngilizce program çıkıyor. Almancalar çok az. Az önce anlattığım gibi. Ama Degree Programs in Germany'ye baktığın zaman, diğer sayfaya baktığın zaman, oradan gelen arama motoruyla arama yaptığın zaman aynı anahtar kelimelerle, aynı kriterlerle farklı sonuçlar çıkıyor. Almanca programlar çok daha fazla çıkıyor. Ben kendim için hep International Programs kısmından ilerledim ve hep onu tavsiye ettim. Ve dedim ki Almanya'da İngilizce programlar çok çok daha fazla Almanca programlardan, masterlarda. Fakat diğer arama motoru beni yanlışlıyor. Şimdi bu bilgi biraz önce size anlattıklarımla çelişen bir bilgi. O yüzden bir haftadır içim içimi yedi. Ben bunu DAAD'nin iletişim sayfasına yazdım. Oradan da bana İşte böyle bir cevap gönderdiler. Ben kendi adıma tatmin olmadım çünkü genel geçer bu sayfaların ne işe yaradığını anlatmış. Ben aralarındaki farkı sormuştum. Onlar bana böyle genel geçer bir cevap vermişler. O yüzden size söylediğim sözü şöyle revize ediyorum. Eğer Almanca eğitim almak istiyorum diyenleriniz varsa Almanca programları daha fazla görmek için Degree Programs in Germany sayfasındaki arama motorundan aratıp dili de Almanca seçin. Ben de kendimi düzeltmiş olayım. Hatta hemen videoyu kapatmadan bir gelsenize bilgisayarın başına, bir göstereyim size neyden bahsettiğimi. Şimdi bak şuraya bir bakar mısın? DAAD'ye girdim, tamam mı? Study Research in Germany. International Programs'a tıklamanızı istedim hep. Ona değil de hemen yanında Degree Programs in Germany yazıyor. Buraya bastığında da başka bir arama motoru geliyor karşına. Burada aynı aramayı yapalım. Dur şimdi. Media demiştik. Media Studies mi vereceğiz? Program tipi Graduate, Degree Master, kurs dili Almanca 314 tane, İngilizce 39 tane. Political Science. Ara. Kurs dili 229 Almanca, 76 tane İngilizce. Engineering. Genel mühendislik yok burada ama diyelim Engineering and Management seçtik. Kurs dili 497 tane Almanca, 87 tane İngilizce. Yani az önce söylediklerimde çelişen bir durum fark ettim. Onu da bu videoya eklemezsem olmazdı. Bana bir tek bazı şeyler geliyordu, haberler. Abi biz firmalara soruyoruz, aracı kurumlar var, onlara soruyoruz. Onlar diyorlar ki Almanca daha fazla. Ben bakıyordum burada İngilizce daha fazla. Sen onlara bakma falan diyordum. Kendimi düzeltiyorum. Yanlış bilgi verdiklerimden de özür diliyorum. Eğer Almanca programlara bakmak istiyorsanız Degree Programs in Germany kısmından bakın. İngilizce program bakmak istiyorsanız da International Programs kısmından bakın.
Diyorum ve bu videoyu da burada kesiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben de şu kahvemi bitireyim.